Benim sevgim gerçek sevgi. Benim sevgim gerçek sevgi.
Çocuklu olması için.
Devam ediyor hayat. Yaşamak devam ediyor. O zaman ne yaparsak yapalım.
Günaydınlar.
Neredeyiz?
Bugün çok güzel bir yere kahvaltıya geldik. Elmadağ Renkli Köy.
Abi çok güzel bir yerdeyiz.
Günaydın.
Buram buram nostalji. Çok mutluyuz şu an.
Bekliyoruz sizi de kahvaltıya. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Börek börek patatesli.
Niye beni kollarına almadın yar? Cahil diye birkaç tane vurmadın. Dost geceli gündüzlü yanındaydın yar. Niye sarıp bir muradın almadın sen? Almadın yar, almadın sen, almadın. Almadın sen, almadın yar, almadın. Geceli gündüzlü yanındaydın yar. Niye sarıp bir muradın almadın sen? Almadın yar, almadın sen, almadın. Almadın, almadın sen, almadın. Hoyratlar elinde solmuş gül ettin. Reşat altınıydım beni pul ettin.
Dost ikimize bu dünyayı dar ettin yar. Neyin vardı niye beni almadın sen? Almadın yar, almadın sen, almadın. Almadın sen, almadın yar, almadın. İkimize bu dünyayı dar ettin yar. Neyin vardı niye beni almadın sen? Almadın yar, almadın sen, almadın. Almadın sen, almadın yar, almadın. Kızıl tuğum yara buldum özümde, ölenece dolanırım izinde. Dost yaralandım, ölüyordum dizinde yar. Git vefasız bir yaremi sarmadın sen, sarmadın sen, sarmadın, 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 sarmadın ya.
Evet, burası Ankara Elmadağ Renkli Köy diye geçiyor. Mutlaka gelin bir hafta sonu.
Yaralandım, ölüyordum dizinde yar.
Tabi hava güzelken gelin, yağmur varken gelmeyin.
Git vefasız bir yaremi sarmadın sen, sarmadın sen, sarmadın yar, sarmadın, sarmadın, sarmadın
En azından yürüyüş yapın. Çok hesaplı, uygun kahvaltısı var. Tavsiye ederiz. Gayet güzel köy ürünleri. Kahvaltı nasıldı?
Çok lezzetliydi.
yar,
Harikaydı gerçekten.
Güzel. Tam böyle bir, evet, anneannenin evinizde kahvaltıya gelmişsiniz gibiydi.
Anne evindeymiş gibi.
Kesinlikle. Nasıl?
Güzeldi.
Anneanne, babaanne hepsi gayet iyi.
Evet.
Güzel bir köy fakat tabii diğer evler de boyasaymış muhteşem olurmuş. Bakalım. Şöyle yürüyoruz. Papatya sokağı diyor. Papatya.
Aa, benim sokağım.
Aa.
Evet. Seninki. Papatya. Yok yok, bir şey yok. Bir şey yok. Ankara'dan geldik. Yok yok. Yok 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 yok. Yok yok canım. Tamam.
Tavşan bahçesi varmış.
Buradan gidilmiyor mu?
Bakalım tavşan bahçesinde
Neler
kuzu gibi tavşan varmış. Kuzu gibi.
Umarım sevebiliriz.
Kuzu gibi.
Yalnız otantik bir sokağın girişi.
Evet, şu an kameralarda ilk siz görüyorsunuz. Gökdeniz'in ayağına yapışan at kestanesi ve
Çıkarsana.
zehirli bir at kestanesi yapışmış. Ona dokunduğun an zehirleri insanı mahvediyor. Ve annesi kendini feda etti.
Evet. Sonuçta benim evladım.
Zehirli değilmiş Allah'tan.
Neyse ki.
Zehirli olsaydı kötüydü.
Çok güzel bir
Anne bir tane daha yapmış. Ne oluyor?
Arkadaşlar çok dikkat edin. Ayağınıza zehirli at kestaneleri yapışıyor. O yüzden Melisa çizme giydi.
Evet.
İnternetten yorumları okumuş.
Evet, linkini bırakıyorum çizmemin arkadaşlar. Buraya gelirken alabilirsiniz.
Şaka şaka. Zehirli at kestanesi yok.
Uy.
Kendine geliyor.
Not bir
İnşallah görebileceğiz bak.
Yani özel bir şey o cins o zaman.
Evet, bayağı.
Monster tavşan. Ayak ipini bağla canım artık. Basarsın üstüne. Düşersin.
Oy.
Buyurun.
Kocam alışmış bunlar insanlara değil mi?
Aa, bu apayrı bir cins ya.
Ay. Hani nerede gözü bunun?
Çok da kucağımıza almıyoruz da yine de
Gözü nerede? Gözü nerede?
<laughs> Nasıl kızıyor, bırakın diyor.
Ay neyse biz şey yapmayalım.
Tosun. Gözü burada, burada.
Ay maşallah sana.
Allah'ım.
Kızıyor, bırak diyor. <laughs>
Çok iyi ya.
Evet, kim tavşan istiyordu?
Baksana.
Habire sihirbazdan tavşan istiyordunuz. Alın tavşan. Güzel mi? Kuzu gibi.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Ne haber? Yok, korkma.
Ne cins bu?
Angora.
Angora mı bu?
Evet.
Aa, bizim keçi gibi yani.
Ver ben tutayım.
Yani bunun tüyleri kullanılıyor mu?
Benim fotoğraf direkt abla.
Tamam. Evet.
Yani çiftlikte o yetişse bunların tüyleri angora tüy olarak kullanılıyor.
Ben de istiyorum.
Tabii kullanılıyormuş bunlar.
Tabii tabii ondan.
İp yapılıyormuş tüyleri.
Kullanılıyor mu?
Aa, onun için böyle.
Aa.
Ay.
Canım.
Hadi bir tane de ben şey yapalım.
Tamam şimdi.
Gökdeniz çok tatlı.
Tamam. Bir tanesi çekil.
Video da çekelim.
Tamam. Bakabilirsin.
Ya al Gökdeniz.
Gökdeniz sen de al.
Çok teşekkür ederiz.
Ablaya bir para verelim baş.
Evet.
Bak Gökdeniz. Al. Evet. Tavşan tavşan.
Ettiğin yanına kalsın, ben seni de unuturum. Yar koynuna yılan dolsun, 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 ben seni de unuturum. Bardağında bade olsan, ben içtikçe yine dolsan. Dünyanın güzeli olsan, ben seni de unuturum. Dünyanın güzeli de olsan, ben seni de unuturum. Dünyanın güzeli olsan, ben seni de unuturum. Dünyanın güzeli de olsan, ben seni de unuturum. Kızıltuğum kendim göçtüm, güller ektim hardal biçtim. Anamdan babamdan geçtim, ben seni de unuturum. Anamdan babamdan geçtim, ben seni de unuturum.
Anamdan babamdan geçtim, ben seni de unuturum. Anamdan babamdan geçtim, ben seni de unuturum. Anamdan babamdan geçtim, ben seni de unuturum. Anamdan babamdan geçtim, ben seni de unuturum. Ellerin yurdunu beğenmeyen yar yazın gidip güzün geldi sevdiğim. Birkaç gün değil ki sabreden duran bu ayrılık uzun geldi sevdiğim. Birkaç gün değil ki sabreden duran bu ayrılık uzun geldi sevdiğim. Ardın sıra gece gündüz gezenler, senin için gönül koyup küsenler. Bir zamanlar beni sana kesenler, toplandı başıma.
Geldik geldik. Kırık Kalpler durağından bindik.
Atlayın atlayın.
Bindik. Gidelim usta. Çok hızlı sürüyor bir insan. Çok hızlı sürüyor.
Geldik.